Bakalım hangi önerilerde bulunacak?
Yazdan kışa geçerken dikkat! Cildinizi kışa hazırlamanız gerekiyor.
Şimdi şeftali peelingimizi uyguladık.
Mevsim geçişlerinde cilt bakımının önemini cilt bakım uzmanı Belkıs Danış anlatıyor.
Bu karışımla hanımefendinin cildinin altındaki akneleri bir nebze dindirmek adına.
Kadın demek güzellik demek. Her kadın güzeldir ama cilt bakımlarını da ihmal etmemek gerekir. Yanımızda cilt bakım uzmanı Belkıs Danış var. Belkıs Hanım merhabalar.
Merhaba.
Belkıs Hanım, hemen sormak istiyorum. Yaz ayından çıktık. Sonbahar kış ayındayız. Nasıl bir cilt bizi bekliyor?
Yaz ayında hepiniz de takdir edersiniz ki cilt, güneş, tuzlu su, klorlu su etkilerinden çok fazlasıyla etkileniyor. Yani ciltlerimizde evet bazı ciltlerde lekelenmeler, yağlanmalar, bazı ciltlerde de ekstra kurumalar meydana geliyor ve cildin dengesi bozuluyor.
Kuruma oluyor değil mi? Ve lekelenme. Hı hı.
Onun için özellikle kışa geçişte özel kürler uyguluyoruz. Önce cildin dengesini sağlamak adına, sonrasında klasik bakımlara devam ediyoruz.
Evet. Hanımefendi cildinde sanırım lekeler var ve kuruma var değil mi?
Cildinde hanımefendinin çok hafif lekelenmeler var. Akneler meydana gelmiş.
Hı hı.
Cilt yapısı normalde yağlı. Aslında yazın kuruması gerekirken daha farklı bir etki olmuş ve özellikle çene kısımlarında akneler ve sivilcelenmeler meydana gelmiş. Şimdi detaylı bir temizlik yapacağız önce.
Evet.
Yaz etkisini ciltten çıkarmak için önce derinlemesine temizlik yapacağız.
Hı hı.
Sonrasında yoğun bir şekilde peeling uygulayacağız.
Ölü deriyi almak için mi?
Hem yazın etkilerini ciltten atmak için hem de aknelenmesini biraz geriletmek için.
Hı hı. O zaman peelingi haftada bir mi tavsiye ediyorsunuz kadınlara, bayanlara?
Bu ciltlerde, yağlı ciltlerde haftada bir uygulayabilirler ama uyguladıkları ürünler yağlı cilt konseptine mutlaka uygun olması lazım.
Yağlı ciltlerde değil mi? Hı hı.
Eğer farklı bir uygulama peeling yaparlarsa ciltlerinde farklı deformasyonlar meydana gelir. Şimdi uzmanımız önce komple saç dibinden göğüs dekoltesine kadar derinlemesine bir temizlik yapacak. Ama bu temizlik normal klasik bakımdan daha farklı bir temizlik. Kat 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 olacak. 3-4 kere tekrarlanacak. Daha sonrasında da peeling işlemine geçilecek.
Ciltte herhangi bir soyulma oluyor mu?
Tabii ki peelingle beraber temizlendikten sonra mutlaka siz de göreceksiniz o ciltteki bütün kirliliği 4 kereye mahsus alacak. Sonrasında peelingle tamamen alttaki tabakayı üste çıkaracak.
Daha sonra yoğun bir şekilde vitamin yapacağız. Meyve asitleri, evet.
Enjekte edeceğiz değil mi? Şimdi cildi temizledik. Şu an peeling uyguluyoruz sanırım değil mi?
Evet, peelingi komple gözaltı hariç.
Neden gözaltı hariç?
Gözaltımız cildimizle aynı değil. Çünkü tamamen hassas ve aynı deriyi oluşturmuyorlar.
Hassas değil mi?
Yani katman olarak da farklı.
Hı hı.
O yüzden gözaltına hiçbir şekilde uygulama yapmıyoruz. Gözaltı için farklı uygulamalarımız var.
Şimdi şeftali peelingimizi uyguladık. Üzerine meyve asitli serumumuzu da uyguladık.
Uyguladık.
Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi çok özel bir maske hazırladık. İki karışımdan oluşuyor maskemiz. Hem yüzündeki bu akneleri kurutmak adına hazırlanmış bir maske. Hem de tüm diğer şeyleri, diğer yaptığımız vitaminleri hapsetmek adına A, E vitaminleri karıştırılmış bir maskemiz var. Bu maskemiz gözaltı hariç yine sürülecek tüm bölgeye dekolte dahil ve yarım saat sonra cildi bir nemlendirici bir gözaltıyla bir masaj yapıldıktan sonra ciltte çok güzel, uzun zaman sürecek, yazın tüm etkilerini yüzden sıyırmış olacak bir etkiye sahip olacak.
Başka ne var bu maskenin içerisinde?
Kafur özlü bir bitki var. O da evet bir bitki.
Bitki.
O da sivilceleri daha iyi kurutmak için uygulanan içindeki bir karışımdır.
Özel bir bitki.
Evet, özel bir bitki.
Evet. Hemen şunu soralım. A ve E vitamini cilde etkileri nelerdir?
Işıltı kazandırır, tazelik kazandırır, canlılık kazandırır. Ciltteki diğer tüm negatif etmenlerin ciltten gitmesini sağlar. Bir nevi kovalamaca görevi görür aslında. Onları aktarıp vitaminlerin yüze yerleşmesini sağlar.
Belkıs Hanım, maske uygulandı, ciltte bekletildi, kurudu. Şu an temizleniyor sanırım.
Evet, şu an iyice bir sulu bir aşama geçirecek. Hafif parmak uçlarını nemlendirerek yavaş yavaş iyice emilerek çıkarılması sağlanacak. Sonra tam bir temizleme işlemi yapılacak. Ve bittikten sonra da özel cildine uygun bir nemlendirici ve yine cildine, göz çevresine uygun bir gözaltıyla tamamen bitireceğiz.
Şu an maske çıktı ciltten. Yani gerçekten de parlıyor şu an cilt.
Evet, güzel temizlendik. Evet.
Evet, sanki aknelerde de küçülme gördüm ben burada.
Evet, onlar da kuruyacak. Bu maskenin verdiği etkiyle kuruyacak.
Hı hı.
Şimdi
Şimdi hangi işlemi yapıyoruz? Kremimizi sürüyoruz sanırım.
Şimdi son bitiş cilde uygun, hem aknelerine hem cildin geri kalan kısmına uygun bir nemlendirme yapacağız.
Evet, şimdi hanımefendi kışa hazır.
Evet, kışa hazırladık. Bundan sonrasında kendi klasik bakımlarıyla devam edebilir. Yazın tüm etkilerini yüzünden çıkarttık.
Bugün